Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün top lane'de Ezreal oynuyoruz. Evet. Şu an çoğunuzun sorusu abi yeni build'imi kasacaksın, eski build'imi kasacaksın. Arkadaşlar ikisini de yapacağım.
Adro.
Yani iki farklı Ezreal videosu gelecek. Bu şu an eski klasik build'li olacak bir Ezreal. Bir de yeni Kraken'li, Can Biçenli, Navori'li build ile bir Ezreal daha oynayacağım. O sonra. Tabi saldırıya devam girmenin güzelliklerinden birisi. Gidip oto atak atın. Evet, nasılsın can? Bayağı azaldı. Ördek dayvan ediyor.
Daha iyi. Ya Kayn bize gelecek. Sen, e, Scuttle alalım. Kayn sen de şu an. Ama ben de sen de o yüzden. Scuttle almam.
Bayağı rahat dövüyoruz ya. Abi gerçekten A D C'ler botta oynanmasın. İmza kampanyası. Geçin burada keyfinize bakın. Ama bu dakikalardaki o üstünlükleri, kanka geliyorum sana. Helal. Bu dakikalardaki şu üstünlükleri late'de kullanamazsanız sıkıntı.
Adro.
Kanka geldim. Adam ne oldu?
Pazar.
<laughs> Kanka ne alsın pazardan?
Yaptım adamı ya.
Var mı özel istediğim bir şeyler falan? Ezreal'da en sevdiğim şey nedir biliyor musunuz arkadaşlar? bin yüz gold'la base atmak. bin yüz gold'la göz işareti pırıltı alabiliyorsunuz.
Sana gelecek ha. Kayn haberin olsun.
Ne zaman?
Benim ormanım dönüyor şu an. Orasını sen tahmin et.
Üst ormanına mı dönüyor, alt ormanına mı?
Evet. Üç. Ya alt olsa sana nasıl gelebilir Adro? Benim diyorum.
Koşar gelir Kayn bu kardeşim. Zegabon geliyor da on saniyede her yere.
Gözüküyor. Allah Allah. Ya, yani gelemez de.
Gelemez dediğin için.
on saniyede gelemez tabii. Bottan oraya gelemez. Zaten orada olduğunu biliyorduk.
Dedim belki yürür.
Şimdi bottan topa doğru başladım dönmeye.
Beni çok özlemeyin, olur mu?
Bittiğinde sendeyim.
Ben öldüm. Jungle Gap. Huge, huge jungle gap.
İlk kill aldıran kim acaba? Ee, kardeşim. Base atmazsan
Adam Ivern almazsan böyle gelirler bana.
ne alakası var ya?
Alakayı sor. <laughs> Alakayı sormayın.
Cidden ne alakası?
Yarıcan.
Kanka jungle gap.
Aynen.
Hep böyle mi olacak ya?
Yani W'su. En varsa kaçarsın.
Nereye kaçıyorsun kanka bundan?
Geliyorum ama sen ters tarafa kaçtın ya. Çok geç gördüm. Geliyordum sana da aşağı doğru kaçmasam.
Elemana bak. Bayağı sıkıntı. Bayağı sıkıntı. Abart istersen de sus. Ben bu oyunu alacağım bu arada, biliyorsun değil mi? Win aldık şu an.
Allah çok zor kanka.
Vermem bu maçı.
Ya Nami'miz var okey ama.
İşte bir de Ivern'ümüz olaydı.
Ama bu oyuna gitmez işte.
Niye gitmesin? Daisy'nin slow'ları, zıplatması, kalkanı, kalkanın slow'u.
Kanka rakip şu an bu Lee Sin olduğum için kaç tane kill aldık early'de. Sen kendin olarak bakıyorsun da botta neler dönüyor.
Yani öyle bakacağım tabii.
İşte ama o, o zamana kadar beni bitirseler ben hiçbir işe yaramayacağım. Güzel.
Zed ulti attığınızda arkanızdan çıkar.
Helal.
Pardon. Zed ulti attığında sizin arkanızdan çıkar. Gördüğünüz gibi bunu bildiğimiz için bedava bir skor daha aldık.
Çok az. Ah be, bir saniye daha dayansaydı. Kan içen geliyordu. Neyse.
Kanka maç bitti.
Güzel. Burası sana yaradı ama.
Maç bitti.
Oh, agresifliğe bak. Oğlum daha paranı harcamadım, bir sakin ol.
Kanka <laughs> maçı kazanmak istiyorum.
Tabii. Fark ettim onu da bir paranı harca öyle kazan.
Bir buçuk kan var ya.
Harca kazan kardeşim.
Ionia Ninja tabi almayacağım bu arada. Full A D'ler ama Ninja tabi almayacağım.
Ay,
Ionia çizmeleri alacağım.
şekeri çıkarmıyor.
Yeteneklerimin çok erken dönmesi lazım. Benim sürekli atmam lazım. Az hasar yemek beni kurtarmayacak. Eninde sonunda öleceğim zaten. En beni kurtarır. Kilit bir yere atarsam duvar arkasında bir yere, görünmez bir yere, o beni kurtarır abi. Az hasar yiyerek hayatta kalabileceğim bir oyun değil bu. Kaçmam lazım şu an. Mesafe açmam lazım. Yakalayacaklar çünkü. Adam az vura vura yine kesecek beni.
Nasıl senin devrin bitti oğlum. Senin devrin bitti artık.
Kesiyormuş ama yine de.
Kanka güzel oynadım. Kanka koş dümdüz. Açamaz o mesafeyi. Daha gitmedi oraya.
Eyvah, çok vurdun lan.
Saldırıya devam oynuyorum.
Ben görüş atayım diye Q atayım dedim, bir baktım canı azaldı adamın.
Saldırıya devam oynuyorum ya.
Ha, on patladı.
O patladı.
E patlatıyor mu saldırıya devamı?
Yok, Q'larım.
Be çarp atacaktı. Yardım lazım.
Ah be. Jhin ultisinin bir dezavantajı var sadece. O da yerini yüzde yüz belli ediyorsun. Tamam, iniyi kırmayacağız. İniyi kırarsak nasıl oradan güçlenir.
Güzel zor maç ha bu arada.
Seviyoruz.
Kolay.
Böyle maçların hastasıyız kanka. Böyle maçların hastasıyız. Vahşi Hidra. Red'in var mı?
Var.
Almışlar mıdır yoksa?
Almış da olabilirler. Bir bakmam lazım.
Bir red burada var.
Ama sanmıyorum.
Başka red yok. Bakalım. Ha, Kayn red'in dibinde ölmüş.
Keser bu arada o adamı, niye saldın o kadar?
Kanka öldü sandım. İçimdeydi. Canı da azdı. Ama takımıma yaradı ya. Okey. Neeko falan aldı. Şöyle yapalım. Vahşi Hidra'ya bin yüz gold kaldı. Bunu alıp side'da stacklemem lazım. kırk yapmam lazım bunu. Getir kanka.
Bana fokuslar kes hepsini. Ah. Ah be yetmiyor.
Yani bir yere kadar. Ne Hidra bitti. Donmuş yürek çekerim. Bak full A D'ler ya, donmuş yürek yakışır kanka bu oyuna.
Alabilirsem de. Dalarım bu arada. Oha ne vuruyorsun lan? Ah be. Huza bak anasını.
Baron baron barona yürü, barona yürü. Hele.
Hızla yavaşlatmaya çalışıyorum.
Devam devam. Neş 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 devam. Devam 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 devam.
Tamam siz de gelin.
Kanka giremeyiz artık, iptal.
Of güzeldi.
Oğlum çok zorlanıyorum lan.
E zor tabii. Zor zaten.
Nami dalıp Lucian'la oynamazsa kazanırız kanka.
Saldırın kanka. Bence sağlamlık karışımı ha, o, o hit etti okey.
Yok kanka ne yapayım? Damage damage. Zaten M beş saniye iki Q tutturayım, M geliyor.
Tanklayabilirim ha. Ben bayağı tankım şu an. Atlarsan W atarım sana.
Dur bakıyorum, biri gelirse atlayacağım. Oğlum ne maç be?
Allah taşıdı Ezreal.
İyi oynamış kanka kimse. <laughs> Taşı da Ezreal diyor.
Allah taşıdı. Ezreal taşıdı.
Botu da kıralım bu sefer.
Mesela Adro taşımadı. Ezreal taşıdı. Size cin attım arkadaşlar. Insect falan attım. Tüh size. Oy o da ölüyordu bu arada. Arka arkaydı. Abi. kırk bire kırk beş maç ha. Yalnız o sana W atarsa ölürsün. Oğlum ne yapıyorsun? Ezreal neymiş ya? Neymiş bu Ezreal?
Oh, West oynamak yarıyor kanka insanlara.
Hey, hey, yo. Aa evet.
Q'lara bak.
Bunu dedikten. <laughs> Evet anlıyorum.
Q'lar tutmuyor bunu deyince.
Anlıyorum. Demek ki West'le alakası yok dedi. Oha. Damage'e bak.
Oha. Niko'nun yazdığına bak.
<laughs> Ne alaka oğlum? Kanka ben bu videoyu beğenir, kanala abone olur, yorum atardım aga. yetmiş beş K damage. G G V P. Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın.